Final Yayınları Final Evinizde programını sunar.
Sevgili öğrenciler merhaba. Ben matematik öğretmeni Burhan Omrak. 8. sınıf derslerimize bugüne kadar işlediğimiz konularla alakalı sorularla devam ediyoruz. İlk sorumuzda restorantı için alışverişe çıkan Sibel Hanım gittiği toptancıda 3 teneke yağ satın alana 1 teneke yağ bedava yazısını görüyor. Sibel Hanım teneke fiyatı 9 üssü 2 lira olan yağlardan hediyesiyle birlikte 12 tane almıştır. Buna göre Sibel Hanım'ın kasaya ödeyeceği fiyat kaç liradır diyor. Yani bir üslü sayı sorumuz var. Baktığımız zaman 3 tane alana bir tane bedava olduğu takdirde biz 3 tane aldığımızda toplamda 4 tane almış oluyoruz. Bundan dolayı 12 tane alabilmek için 12 bölü 4 dediğimizde 3 kere bu işlemi tekrarlamamız gerekiyor. 3 artı 1 ve yine 3 artı 1 olarak aldığımızda 3 artı 1'lerden 3 defa uyguladığımızda toplamda 4, 4 ve 4, 12 tane aldığımızı görüyoruz. Bu her grup için ödediğim fiyat bir tanesinin 9 üssü 2 olduğu yerde 3 çarpı 9 üssü 2 olarak adlandırmamız gerekiyor. Her birini 3 çarpı 9 üssü 2 olarak yazabiliriz aslında. Tabii toplam olarak da bunları toplamamız gerekiyor. Baktığımızda biz burada 9 üssü 2'yi 3'ün karesinin üssü 2 olarak aldığımızda üslerin çarpılacağını hatırlıyoruz. Yani 3 üssü 4 olduğu anlamına geliyor. Bundan dolayı birincisini 3 çarpı 3 üssü 4, yine ikinci de 3 çarpı 3 üssü 4 ve üçüncüyü de 3 çarpı 3 üssü 4 olarak alırsak tabanları aynı olan ifadelerde üslerin toplandığını hatırlıyoruz. Yani 1, 4 daha 5. Aynı şekilde 3 üssü 5 ve yine 3 üssü 5 olacağı için burada 1, 2, 3 tane 3 üssü 5'ten 3 üssü 6 lira ödeyeceği sonucu bulmuş oluyoruz. Burada cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Bir diğer sorumuzda ise aşağıdaki iki farklı renkteki kağıtlara 1 ve 0'lardan oluşan 8 rakamlı birer kod yazılmıştır diyor. Her bir kartın değerinin nasıl hesaplandığı ise şekilde gösteriliyor. Baktığım zaman 1 çarpı 2 üssü 0'dan başlayarak üslerin birer birer arttığını görüyorum. Sayılara baktığımda ise İfadenin sağdan sola doğru olduğunu görüyorum. Yani 1 çarpı 2 üssü 0, yani birinci basamağı 2 üssü 0. İkinci basamağı 2 üssü 1, 2 üssü 2 şeklinde ilerleyen çarpmaların toplanmış halinin sonucu verdiğini görüyoruz. İkinci kartımda ise, mavi olan kartımda ise bu sefer yine sağdan sola doğru, çünkü 1, 0, 0, 1 diye gittiğinden, 1, 0, 0, 1 diye devam ettiğinden sağdan sola doğru giderken bu sefer 3 üssü 0, 3 üssü 1, 3 üssü 2 şeklinde ilerleyen ifadelerin çarpımları ile en sonda bu ifadelerin toplamının mavi kartın değerini vermiş olduğunu görüyoruz. Kırmızı ve mavi kartlardan her birine 0 ve 1 rakamlarından oluşan aynı kod yazılacaktır. Yani benim kırmızı içinde mavi içinde yazacağım kodun aynı olması gerekmektedir. Kırmızı kartın değeri 37 olduğuna göre, şimdi burada 8 tane rakamdan oluşacağını bildiğim için 8 tane basamak olarak değer olarak yazacağım çizgi çizdim. Burada 37 değerinin olabilmesi için, şimdi kırmızılarda 37 olabilmesi için benim 37'yi bulacağım değerlerin 2'nin üssü şeklinde yazılabilecek ifadeler olması gerekiyor. Baktığım zaman 37 sayısı tek bir sayı olduğu için bir dışındaki bütün değerlerinde çift sayı bulduğumdan 1'in olma şartını görüyorum. Geriye 36 kaldı. 36 içinde 2'nin pozitif üsleri arasından 2 üssü 2 olan 4'ü ve 2 üssü 5 olan 32'yi yazabileceğimi görüyorum. Burada 1 olarak yazacağım yer 2 üssü 0, yani sağdan sola doğru olan birinci, 2 üssü 2 olarak yazacağım yer 2 üssü 1, 2 üssü 2'den dolayı üçüncü ifade olurken 2 üssü 5 olarak yazacağım yer ise 2 üssü 3, 2 üssü 4, 2 üssü 5'ten bu sefer soldan soldan olarak üçüncü ifade olduğunu görüyorum. Başka bir ifade almayacağına göre benim burada 1 ve 0 dışında da bir değer almama durumundan kodumu 001 001 0 1 olarak yazılacağını görüyorum. Aynı ifadeyi mavi kağıtta yazarsam, yani 0 0 1 0 0 1 0 1 ifadesini bu sefer mavi kağıtta yazdığımda 3 üssü 0, 3 üssü 1, 3 üssü 2 şeklinde giden ifadede 3 üssü 0 ile 1'i çarptığımda 1 çarpı 3 üssü 0 olarak yazabildiğim 0 değerini yazmama gerek yok. Artı 1 çarpı 3 üssü 2. Aynı şekilde 0 değerlerini yazmadığım takdirde bir tek 1 çarpı 3 üssü 5 ifadesinin de olduğunu görüyorum. Yani 1 çarpı 3 üssü 0, 1 çarpı 3 üssü 2, 1 çarpı 3 üssü 5 değerini alacağından bir ifadenin üssü 0 olduğunda sonucu 1'dir. 1 kere 1'den 1 artı 3'ün ikinci kuvvetinin 9 olduğunu, 3'ün 5. kuvvetinin ise 243 olduğunu biliyorum. Burada toplama işlemi gelince 1, 9 daha 10, 243 daha 253 cevabına ulaşıyoruz. Bu da cevabımızın C seçeneği olması anlamına geliyor. Bir başka sorumuzda ise bu sefer bir bilgi sorumuz var. Esra öğretmen matematik dersinde Ali, Ayşe, Mine ve Mert isimli 4 öğrenciye bir görev veriyor. Bu 4 öğrencinin görevi çarpanlar ve katlar konusuyla ilgili bir pankart hazırlamaktır. Öğrenciler pankartları aşağıdaki gibi hazırlamışlardır. Yukarıdaki bilgilere göre hangi öğrenci veya öğrenciler pankartı doğru hazırlamıştır diyor. Burada Ali, Ayşe, Mine ve Mert'in yazdıkları pankarttaki bilgilerinin doğru olup olmadığına bakacağız. Ali'nin pankartında yazılan ifade birden başka ortak böleni olmayan sayılar aralarında asaldır diyor. Bu asal çarpanlar katlar konusundan da bildiğimiz bir ifade ki doğru cevap oluyor. Ardışık çift sayıların ortak böleni yoktur ifadesi yanlış oluyor. Çünkü ardışık olarak ve çift bir şekilde yazılan her ifade 2'nin herhangi bir katı olacağından her ikisi de her halükarda 1 ve kendisi dışında 2'ye de bölündüğü için ortak böleni yoktur ifadesi 1 ve kendileri dışında bir de 2 ifadesi olduğundan ortak bölenlerinin olduğu anlamına geliyor. 1 ve 2 ortak böleni olmuş oluyor. Dolayısıyla her iki ifade ardışık olarak da alınsa 1 ve 2 ifadeleri burada ortak bölen oluyor. Yani Ayşe'nin ifadesi yanlış bir ifade olmuş oluyor. Mine'nin ifadesinde aralarında asal sayıların en küçük ortak katı bu sayıların çarpımına eşittir diyor. Aralarında asal sayılarda birden başka ortak bölenleri olmadığı için bir örnekle ifade ettiğimde örneğin 3 ile 10 ifadeleri 1 ve 3 çarpanları iken 1, 2, 5 ve 10 ifadeleri oldu. Birden başka ortak bölenleri yok. Bu ifadelerin en küçük ortak katı baktığımız zaman 3 ile 10'un en küçük ortak katı için 2'ye bölündüğünde 3'e 5, 3'e bölündüğünde 1'e 5, 5'e bölündüğünde 1 ifadesi olduğunu görüyorum. Burada da 2 çarpı 3 çarpı 5 yani 3'ün ve 10'un asal çarpanları olarak yazılıyor. 3 çarpı 10'dan 30 ifadesi. Bu da örneğin dışında da bilgi olarak bildiğim gibi örnekle de pekiştirmiş olduk. Aralarında asal sayıların en küçük ortak katının bu sayıların çarpımı olduğu ifadesini doğruluyor. Mert'in ifadesinde ise asal sayıların sadece bir tane çarpanı vardır diyor. Bu ifadenin de yanlış olduğunu biliyoruz. Çünkü herhangi bir asal sayı için, örneğin 23 sayısını aldık. 23 sayısı bir asal sayıdır. 23 sayısı 1 ile 23'ün çarpımıdır. Dolayısıyla 1 ve kendisi ile bölenleri oluşturduğundan bir tane değil, her asal sayının iki tane çarpanı vardır. Bu ifadenin de yanlış olduğunu gördük. Burada baktığımızda Ali ve Mine'nin doğru cevapladığını, doğru seçeneğimizin de Ali ve Mine yani B seçeneği olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Başka bir sorumuzda ise A, B, C marka 3 farklı telefon markası şarjları %0 iken özdeş şarj aletleriyle şarj ediliyor diyor. A marka telefonun 50 dakikada, B marka telefonun 75 dakikada, C marka telefonun ise 100 dakikada şarjlarını tamamen doldurduğu görülüyor. Buna göre aynı anda şarj yapmaya başlayan 3 şarj cihazı için her biri farklı bir marka telefonu şarj etmek üzere 5 saat boyunca kaç telefonu tamamen şarj etmiş olur? Öncelikle bu ifadelerde saatlerin, telefonların 5 saat içerisinde kaç defa dolduklarını bulabilmek için 5 saati önce dakikaya çeviriyorum. Çünkü burada sorumuzda şarj dakikaları olarak dakika cinsinden, süreyi dakika cinsinden verdiği için benim de aynı tür ifadeyle ifadelendirmem gerekiyor. 5 saati, yani 5 saat her bir saat 60 dakikadan olduğu için çarpımında 300 dakikaya ait bir zamandan bahsettiğini görüyorum. A telefonu için, birinci telefon için 50 dakikada bir olduğuna göre 300'ün içerisinde 50'nin kaç tane katı olduğunu görebilmem için 300'ü 50'ye bölmem gerekiyor ki bu da benim 6 telefonu arda arda şarj edebileceğim anlamına geliyor. Aynı 300 dakikayı İçerisinde kaç tane 75 dakika olduğunu, yani 75'in kaç katı olduğunu bulmam için 300'ü 75'e bölüyorum. 4. C telefonu içinde 300'ün içerisinde 100'ün kaç katı olduğunu bilmek için 300'ü 100'e böldüm. 3 defa ard arda şarj edebilme durumunun olduğunu, 6, 4 daha 10, 3 daha 13 tane telefonu tamamen şarj edebileceğini, doğru cevabımın da B seçeneği olduğunu görüyorum. Bir diğer sorumuzda ise öncelikle bir bilgimiz var. Bilgimizde üssü negatif olan sayıların çarpma işlemine göre ters çevrildiği anlamına geliyor. Yani x üssü eksi n ifadesi tabanın çarpmaya göre tersi 1 bölü x üssü n şeklinde yazılabiliyor. Burada da yine 1 üssü n bölü x üssü n'den dolayı 1 bölü x üssü n şeklinde de yazabiliyoruz. Sorumuzda ise üslü ifadeleri öğrencilerine öğretmeye çalışan Esra öğretmen yukarıda verilen kartları kullanarak üslü ifadeler oluşturuyor ve çıkabilecek sonuçları öğrencilerin defterlerine yazmasını istiyor. Örneğin 4 üssü eksi 2'nin 1 bölü 16 olacağı gibi. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi elde edilecek sayılardan biri olamaz diyor. Sayılarımıza baktığımızda öncelikle 4 sayımızı alalım. 4 sayısının üssünü eksi 2, eksi 1 ve 2 olarak alabiliyoruz. Yani değer olarak baktığımızda 1 bölü 4'ün karesi yani 1 bölü 16, 1 bölü 4 üssü 1'den 1 bölü 4, 4 üssü 2'yi de 16 olarak alabiliyorum. Bu sefer ikinci ifade için aynı şeyi gerçekleştirdiğimizde eksi 2'nin üssünü 4. Tabi burada sayının üssü olacağı için parantez olmasa bile benim parantez ile göstermem gerekiyor. Eksi 2 üssü 4, eksi 2 üssü eksi 1 ve eksi 2 üssü 2 ifadelerini kullanabiliyorum. Baktığımda eksi 2'nin dördüncü kuvveti üssü çift olduğu için artı bir sonuç alacağından 2 üssü 4'ün de 16 olduğunu biliyoruz. Eksi 2'nin üssü eksi 1 olması 1 bölü 2'nin eksi olarak adlandırılması. Çünkü eksi 1 burada tek bir sayı. Eksi 1 bölü 2 anlamına geliyor. Burada ise eksi 2'nin ikinci kuvveti çift olduğu için artı 4 sonucunu veriyor. Şu ana kadar bulduğum sayıları Yuvarlak içerisine alırsam daha rahat ederim. Eksi 1 için baktığımda ise eksi 1 için farklı bir durum var. 2, eksi 2 ve 2 sayıların hepsi çift olduğu için ben eksi 1'in üssünün ne olursa olsun buradaki alacağım 3 ifade de çift olduğu için eksi 1 sayısının üssünü çift olarak aldığımdan sonuç her halükarda artı 1 olacaktır. Son olarak da 2 sayısına baktığımda 2 üssü 4, 16, 2 üssü eksi 2 yani 1 bölü 4 ve 2 üssü eksi 1, 1 bölü 2 değerlerini aldığını görmüş oldum. Yani burada yazılabilecek bütün sayıları bulmuş olduk. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi elde edilecek sayılardan biri olamaz diyor. Baktığımızda eksi 16 sayısını burada baktığımızda herhangi bir şekilde göremiyoruz. Aynı şekilde eksi 1 bölü 2 ifadesini aldığını görebiliyoruz. 1 bölü 4 ifadesini aldığını görüyoruz. Ve 16 ifadesini aldığını görüyoruz. Burada alamayacağı değer herhangi bir şekilde eksi 16 olamayacağından doğru seçeneğim A seçeneği olmuş oluyor. Bir başka soruda ise bu sefer bir köklü ifade sorusu var. Bir su kovasının yerden yüksekliği kök 50 desimetredir diyor. İki su kovası üst üste konulduğunda kovaların yerden yüksekliği kök 128 desimetre olmaktadır. Buna göre 7 tane su kovası üst üste koyulursa kovaların yerden yüksekliği kaç desimetre olur diyor. Öncelikle benim burada bulacağım kök 50 ifadesi çarpanlarına ayrıldığında 5'in karesi çarpı 2 olacağından 5 üssünü bırakıp dışarıya çıktığından 5 kök 2 desimetre anlamına geliyor. İki tanesi üst üste koyulduğunda ise bu sefer çarpanlara ayırdığımda kök 128'i aynı şekilde 8'in karesi çarpı 2 olarak ayırabildiğim için 8 kök 2 değerini bulmuş oluyorum. Yani tek birinin yüksekliği 5 kök 2 iken üstüne eklenecek her kovanın dışarıda kalan kısmı toplamı 8 kök 2 olduğu için 3 kök 2'ye denk gelmiş olacak. Sorumuzda ise 7 tanesinin üst üste koyulmasını soruyor. Baktığım zaman 7 tane için 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tanesini üst üste koyduğumda benim buradaki değerim en alttaki kısmım 5 kök 2 olurken daha sonra alabilecek her bir üst üste koyulan kova bir önceki seçenekte de görüldüğü gibi 3 kök 2 ifadesiyle adlandırılacak. Yani 3 kök 2'den burada 6 tane olmuş oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olmuş oldu. Dolayısıyla 6 çarpı 3 kök 2 dediğimde 18 kök 2 desimetre üst tarafın, alt tarafın ise 5 kök 2 desimetre olduğunu görüyorum. Dolayısıyla buradaki toplam uzunluğum 23 kök 2 desimetre olmuş oluyor. Burada da doğru seçeneğim B seçeneği 23 kök 2 olduğunu görüyorum. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.